Sizlerle birlikte burada eşyalarımı göstereceğim. Yani kullandığım eşyalarımı, yani çantama falan koyduğum eşyaları göstereceğim. İlk olarak şurada kitaplarım var. Şöyle. Böyle. Böyle. Bir tane daha var. O masamda galiba, bir saniye bakalım. Değil. Masamda değil. Şunu da düz çevirelim. Ondan sonra arkadaşlar bir ilk kitaplarımdan bahsedeyim isterseniz. Şöyle bir tane Undermander'ın gezisi diye bir tane var. El yazısı olduğu için ben daha el yazısı bilmiyorum maalesef. El yazısı bilmediğim için okuyamıyorum şunu. Ama içleri falan el yazısı değil sanırım. Okudum ben bunu, değil içleri el yazısı. Bakın. Sonra şöyle bir kitap. Bunu gayet seviyorum ama başlığı biraz şey diye, neydi onun adı? Karışık diye, el yazısı diye okumuyorum. Denizin iki yüzü var. Bunu da okudum arkadaşlar ama şuraya falan kadar. Bakın bir fotoğraf ya da kalmışım. Evet, şuraya kadar mı ne okudum. Öbür kitabımda kitap ayrıcı arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim var yanımda. Ses çıkarsa özür dilerim. Kırmızı balık açtım bu arada ona. Denizin iki yüzü gösterdim şimdi sayfalarını size değil mi? İşte arkadaşlar kitap ayrıca öbür kitabımda. Bu da güzel bir kitap. Birazcık da maceralı bir kitap. 101. Damaçyalı. Damaçyalı. Yalı oldu. Burada bela oluyor zaten. Burada da yalı yazıyor. Arkadaşlar bu arada Yalı Çapkını'nı izleyenler abone ol, like atsın. Arkadaşlar like atsın. Yalı Çapkını'nı izleyenler. Şöyle bir tane var. Bunu da okumadım sanırım. 120. Damaçyalı. Hoşuma gitmedi, okumadım. Niye de aldım bilmiyorum zaten. Sonra arkadaşlar bunu bir videomda size gösterdim. Onu izleyin. İçinde şu an neler olduğunu göstermeyeceğim. Çünkü o videomu izleyin ve beğenin. Lütfen. Mua! Öpüyorum sizden. Arkadaşlar böyle bir kalem kutum var. Kalem kutum niye burada? Kalem kutum değil bu arada bu. Bakın içinde bir sürü kalemler var. Şöyle. Kalemleri de göstereceğim daha sonra. Ama abone falan gelirse, beğeni falan gelirse yani. Şimdi bu tarafını da açalım. Bir saniye açalım. Böyle. Bu tarafında da kalemler var. Bir saniye şöyle tutalım. Gözükmedim değil mi? Şu tarafında da şöyle var. Kapatalım.
O da arkadaşlar kitap şeyim. Ay çıktık pardon. Arkadaşlar sonra böyle bir inekli Milka yazıyor. Nerede bilmiyorum. Nerede ya Milka yazan yer? He, şurada. Milka yazıyor. Böyle bir kalem kutu var. Burada da arkadaşlar bazı aldığım kırtasiye malzemelerin içinde üçer tane oluyordu. O üçer tane olanları da buraya koydum. Çanta turu gelmesini istiyorsanız beğenimiz arkadaşlar beğenimiz şu an 73. 75 mine. 80 olursa beğenimiz size çanta turu çekeceğim. Bakın ikişerli çıkıyor, ay üçerli çıkıyor derim. Bir tanesi de çantamda, ay kalem kutumda. Şöyle hatta uçlardan da var. Uçları tam görmüşken bir tane alayım çünkü ucum bitti. Sonra bir tane daha uç var. Bunu mu alsam acaba arkadaşlar? Hı? Bunu kullanalım mı? Tamam hadi bunu kullanalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Hoşuma gitti bu. Sonra kalem var. Birini arkadaşıma verdim. Böyle. Bu da 4. sınıftan kalan bir kalemim. Böyle. Ama daha kalemim var. Onlar nerede bilmiyorum. Neyse. Bakın burada da eşya. Ay bir saniye. Bakın arkadaşlar burada da eşyalarım var. Yedekten şöyle bir şeyim var. Resim şeyi. Resim. Defter. Sıra oraya da gelecek. Orayı da göstereceğim. İşte arkadaşlar böyle. Tamam. Bir saniye. Olmuyor. Bir saniye arkadaşlar. Özür dilerim. Ha, tamam. Hadi hemen aldım size. Sizi kurtardım oradan. Allah. Bakın burada da kitaplarımı göstermeme gerek yok galiba. Şöyle. Su falan filan. Defterlerim burada. Çoğunlukla çantamda. Arkadaşlar çantamı gösterelim mi? Arkadaşlar bu arada böyle çantamda. Şöyle fermuarını kapatayım. Çantamı gösterdim size hediye olarak. Bakın çantam böyle. Sonra suluğum da böyle. Ben yapıştırdım bunları. Şanslısınız yapıştırma. Böyle. Arkadaşlar sıra şu alta geldi. Şimdi aha arkadaşlar az önceki kalem buradaymış. Bakın. Onun içinde yine bu kalem. Buraya koyalım şimdilik. Şimdi ama burası birazcık karanlık olduğu için görünmüyor. Bakın normalde her taraf böyle aydınlık ama burası değil. Neden bilmiyorum. Tamam mı? 6 dakikalık videomuz olmuş. Tamam. Arkadaşlar benim etkinlik kitabım var. O nerede, sınıfta mı kaldı? Hayır.
Bu şeyimin içinde, yani resim çantamın içinde şöyle bir etkinlik defterim daha var. Bu benim eski matematik defterimdi. Bunu aslında etkinlik defteri demeyelim. Tek bunu bir şarkı yazmıştım. Ve şurasında böyle bir tane vardı. Böyle. Sonra arkadaşlar az önceki kitap burada yine. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Bakın az önceki kitap bu. Ben bunu okuyorum. Kitap ayrıca da gördüğünüz gibi bundan başladım. Bakın. Kaçıncı sayfada kaldık bakalım. Tamam anne, bir saniye. Bakın burada kalmışım. 23'te kalmışım. Takalım geri. Sonra burada bilişim defterim var. Bu niye burada onu anlamadım. Koyalım yerine. Koyduk. Arkadaşlar biz bir yere gideceğiz. Gideceğiz. O yüzden sonra burada evde kullandığım bir pastel var. Gözükmüyor ama neyse artık. Acele acele çekiyorum. Burada da evde kullandığım bir pastel var normal. Burada da bir sticker var. Şöyle CDK. Eğer bu toka kutumu ay arkadaşlar bu beslenmem. Ama ben bunu toka kutusu yaptım. Bunu da görmek istiyorsanız beğenin ve abone olun. Hepsini teker teker göstereceğim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepsini okuyacağım. Cevapları da vermeye çalışacağım. Bay bay. Sizi çok seviyorum.